Protector! You got served! It's party time!
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece buradan normalde Lou'yu alacaktım arkadaşlar, şu 36. kademeye gelip. Ama ondan önce daha güzel bir şey oldu ki şu büyük kutu, bakın 27. kademe tamamlandı diyor ya. O oradaki büyük kutudan abi Surge çıktı. Resmen Surge. Hiç aklıma gelmezdi. Yani iki tane Gale'ım olmuş oldu kromatik olarak. Bir Colette ve daha Brawl Pass almadan bir de Surge'üm olmuş oldu. Arkadaşlar çok şu an mutluyum. Gerçekten inanamıyorum. Arkadaşlar gelin bakalım bir de oynayalım nasılmış.
Go, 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 go! Surge! Yo, dude! Ha! Go, Surge Protector! It's party time! Drink up! Surging Rage! Feel the surge!
Drink up! Yo, dude! Take it easy, bro. Surge, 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 surge! Woo!
Şimdi arkadaşlar test ettim. Şöyle Surge'ün birinci rütbesinde gerçekten çok kötü. Yani bunu söylemek zorundayım ama Surge birinci rütbede bakın. Surge'ün kendisinde kötü demiyorum. Birinci rütbedeyken hani altın çizgi, tek altın bir çizgi varken kötü. Ama hani yukarıya doğru atlıyor ya. Bilerek biraz şey anlatıyorum anlamanız için. Bazen yorumlar kötü gelmesin diye. Ve şöyle arkadaşlar, ama rütbe arttıkça mesela şöyle de bakalım isterseniz. Şöyle bir arkadaşlar parti numaraları diyor. Görüyorsunuz değil mi? Süperi. Bakın birinci aşama hareket hızı artıyor. İşte o zaman Surge iyileşiyor. Çünkü gerçekten ilk rütbesinde çok yavaş. Ama sonrasında hareket hızı bayağı iyileşiyor. Ve saldırı menzili artıyor. Bence bu da önemli çünkü menzili az. Ve bu sefer de temel saldırı düşmanı isabet ettiğinde iki tane bölüm ikiye bölünüyor ya. Bu sefer 6'ya bölünüyor. Bu da bence iyi bir özellik. Arkadaşlar Surge yani rütbe arttırdıkça ve tabii şuradaki yükseltmeden de güç puanlarıyla seviyesini yükseltince ve tabii ki aksesuarla yıldız güçlerini alınca Surge gerçekten efsanevi mükemmel bir karakter oluyor. Hatta ben videolarını izledim arkadaşlar. Tabii ki Surge'un bu şey hali. Rütbesi full hali. Rütbesi fullken Colette'yi yeniyor ama rütbesi en az seviyedeyken yenemiyor. Ama rütbesi hani ortalardayken 3, 4 falan 3 ile 2'deyken Colette ile aynı seviyede yani sonuçta arkadaşlar Colette'den hem kötü hem iyi olabiliyor. Bu tamamen sizin savaşta nasıl oynamanıza, nasıl oynadığınıza bağlı. Rütbesi fazla ise yenersiniz, rütbesi azsa yenemezsiniz gibi düşünün.
Ya da iyi oynarsınız her türlü yenersiniz aslında. Bu oyuncudan oyuncuya da değişiyor. Her neyse, Surge gerçekten çok iyi bir karakter. Ben size bu karakteri kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, bence de kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve tabii ki bir gün Lou'yu da alacağım. Lou'yu alacağım zaman onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama şu an konumuz Surge tabii ki. Gerçekten çok iyi bir karakter, almanızı tavsiye ederim. Vallahi bu videoda bu kadardı. Başka Surge ile ilgili diyeceğimiz bir şey kalmadı. Ha, ama kaldı bir saniye. Saldırısı gördüğünüz gibi çok iyi. Savunması orta ve özelliği az. Ama şöyle söyleyeyim, canı 2800. Hareket hızı yavaş, doldurma hızı yavaş. Bu nasıl karakter ya diyeceksiniz. Öyle bakmayın işte. Rütbe bakın 1. Rütbe atladıkça güçleniyor. 2. Seviye atladıkça da güçleniyor. Şimdi seviye atladıkça bütün her şeyi artıyor. Yani şöyle, parti numarasının hasarı 1000 ya, artıyor. Normal hasarı artıyor. Tabii menzil, hareket hızı, doldurma hızı sadece şeye bağlı, rütbelere. Sağlık 2800. Ne çok az diyeceksiniz ki o da artıyor. Yani arkadaşlar bu karakter seviye atladıkça, rütbe atladıkça iyileşiyor. Normalde yani bir seviyeyken ve de rütbesi çok azken iyi bir karakter sayılmaz. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Surge'ü anlattık ve Surge'le de oynadık ve Surge'ün çıktığını da söyledik. Hepinize görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Eğer bu videolardan haberdar olup ilk yorum yazmak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Umarım abone olanlara ve bildirim açanlara ve like atanlara arkadaşlar Surge çıkar. Hepinize görüşmek üzere ve bye bye.
Upgrading! Let's party! I'm so awesome! I'm so awesome! Super Surge! Surge and destroy.